Fosfatidilkolin. Fosfatidilkolin. Süperkritik fosfatidilkolin ürettik. Neden böyle bir şey ürettik? İnsan beyninin korteks dış yapısı, yani beynin katmanları %13 ila 15 fosfatidilkolinden oluşur. Yağ tabakası. Özel bir yağ. İki yağ bir fosfattan oluşur. Fosfatidilkolin. Kolin hücre zarının yapımında, insan vücudundaki birçok sinir ve beyin nörolojik sorunlarda, hücre yenilenmesinde, hücre bölünmesinde, hücre çoğalmasında çok çok rol oynar. Bu da genellikle hayvansal gıdalarda bulunur. Yumurtada, karaciğerde vesaire vesaire. Fosfatidilkolin. Fosfatidilkolin, fosfatidilserinin, yani beyindeki bu yağ tabakasının ham maddesidir. Evet, 1862'de Stecker ve ekibi tarafından safradaki yapmış oldukları analiz sonucunda safrada bulunmuştur. O nedenle kolin ismini almıştır. Aysel ve ekibi tarafından yapılan araştırmalarda fosfatidilkolin azaldığı zaman karaciğerde hasar oluşur. Karaciğerde, beyinde, kaslarda hasar oluşur. Kolin ne yapıyor? Bütün değişimde, dönüşümde rol oynuyor. Evet, çok çok önemli. Eskiden önemsenmiyordu. Nasıl olsa gıdalardan alınıyor deniyordu ama son yapılan çalışmalarda ekstra Amerika Birleşik Devletleri'nin Gıda Enstitüsü tarafından sürekli düzenli kullanılması tavsiye edilmekte.